Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat ve derin bir nefes al. Nefes alırken huzur ve sakinlik dolduğunu hisset. Nefes verirken tüm gerginliklerin bedeninden uzaklaştığını fark et. Bedenin gitgide daha ağırlaşıyor. Omuzların gevşiyor, kolların ve bacakların rahatlıyor. Tüm bedenin bu huzurlu gevşemeye teslim oluyor. Zihnin sessizleşiyor. Düşünceler yavaşlıyor. Şimdi sadece sesime odaklanıyorsun. Sesim seni daha derin bir rahatlama haline götürüyor. Daha da derin. Her nefes alışında derin bir huzur hissi seni sarıyor. Ve bu huzur seni daha da derine, tamamen güvenli bir rahatlık alanına taşıyor. Sabah erken ve dinç uyanırım. Şimdi hayal et. Güneşin ilk ışıkları odaya doluyor. Yavaşça gözlerini açıyorsun ve kendini tamamen dinlenmiş, enerjik ve mutlu hissediyorsun. Bedenin sabahın tazeliğini karşılamak için hazır. Her gece yatağa girdiğinde bedenin ve zihnin dinlenmek için mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Uykun derin ve huzurlu oluyor. Ve uyku sırasında vücudun yenileniyor, enerjini tazeliyor. Sabah olduğunda dinç ve zinde bir şekilde uyanıyorsun. Gözlerini açtığın anda enerjini ve gücünü hissediyorsun. Zihnin berrak, bedenin güçlü, ruhun huzurlu. Bilinçaltına güçlü mesajlar bırakıyoruz. Sabahları erken kalkmak benim doğal ritmim. Geceleri derin ve yenileyici bir uyku alıyorum. Sabahları dinç, mutlu ve enerjik bir şekilde uyanıyorum. Güne taze, güçlü ve odaklanmış başlıyorum. Bedenim ve zihnim tam bir uyum içinde çalışıyor. Bu olumlu hisler bilinçaltında kök salıyor. Her sabah bu hislerle uyanmak daha kolay ve doğal hale geliyor. Şimdi bu derin rahatlama halini biraz daha deneyimle. Her nefeste bu olumlu değişimlerin zihnine ve bedenine yayıldığını hisset. Birazdan bu hipnozdan çıkacağız. Ancak bilinçaltın bu mesajları kabul etmeye ve uygulamaya devam edecek. Sabah uyandığında bu huzur ve enerji seninle olacak. Şimdi yavaşça geri dönmeye başlıyoruz. 3. Bedenin hafifliyor. 2. Zihnin berraklaşıyor. 1. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Kendini enerjik, mutlu ve huzurlu hissedeceksin.